Sultan ikinci. Abdülhamid döneminin en tartışmalı konusu şüphesiz Yıldız İstihbarat Teşkilatı'ydı. Bugün istihbarat denilince akla MİT, C I A, M I altı veya Mossad geliyor. Ancak onlardan tam bir asır önce teknolojinin olmadığı, uyduların uçmadığı bir dünyada İstanbul'dan Londra'ya kadar uzanan devasa bir gölge ordu kurulmuştu. Sultan ikinci. Abdülhamid tahta çıktığında imparatorluk can çekişiyordu. Paşalar darbe planlıyor, batılı devletler haritaları yeniden çiziyordu. Sultan, resmi devlet kurumlarına güvenemeyeceğini anladığı an kendi özel ağını kurdu. Yıldız İstihbarat Teşkilatı. Bu teşkilatın ajanları sadece İstanbul sokaklarında değil, Paris'in lüks kafelerinde, Londra'nın elçilik koridorlarında, hatta Vatikan'ın gizli odalarında bile nefes alıyordu. Jön Türklerin Paris'te ne yediğinden, İngiliz kraliçesinin kahvaltıda ne konuştuğundan sultanın haberi oluyordu. Peki bu bilgi akışı nasıl sağlanıyordu? Dönemin interneti sayılan telgraf başroldeydi. Yıldız Sarayı'nda kurulan özel bir birim, Avrupa'dan gelen şifreli diplomatik telgrafları havada yakalıyor ve çözüyordu. Sadece bu da değil, Sultan Abdülhamid tam bir görsel istihbarat uzmanıydı. Dünyanın dört bir yanından çektirdiği binlerce fotoğrafı sarayda tek tek inceler, bir kalenin surlarındaki çatlaktan, bir komutanın duruşundaki zayıflığa kadar her detayı analiz ederdi. Ancak bu kusursuz görünen makinenin paslı bir dişlisi vardı: Jurnaller. Zamanla sistem kontrolden çıktı. Sadece ajanlar değil, sıradan halk da birbirini ihbar etmeye başladı. Kişisel husumeti olan, rakibini elemek isteyen herkes saraya padişah düşmanı damgası vurduğu mektuplar yağdırdı. Saray arşivleri doğruluğu asla kanıtlanamayacak yüz binlerce ihbar mektubuyla dolup taştı. Bu durum toplumda onarılmaz bir güvensizlik ve korku iklimi yarattı. bin dokuz yüz dokuzda İttihat ve Terakki yönetimi ele geçirdiğinde ilk iş olarak bu devasa arşivi saray avlusunda yaktı. Alevler günlerce sürdü. O dumanla birlikte belki de devletin en kritik sırları da küle dönüştü. Tarihçiler bugün hala o soruyu soruyor. Yıldız İstihbarat Teşkilatı, hasta adam denilen devleti otuz üç yıl daha yaşatan bir zeka ürünü müydü? Yoksa kendi gölgesinden korkan bir vesvese imparatorluğu mu? Fikirlerinizi yorumda belirtin. Daha çok içerik için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.